Miran? Ne oldu? Niye bakıyorsun öyle?
Çocukken bir gece vakti beyaz suya inmiştik. Karanlığın altında sanki gökyüzünün bütün yıldızları toplanmıştı. Çocuklar dereye girerken ben sırt üstü uzanıp gökyüzünü izlemiştim. Ve yıldızları izlerken kendi kendime demiştim. Acaba dünyada bundan daha güzel bir şey var mıdır diye. Meğersem varmış. Ama ben bu özel gecede en değerli yıldızımın biraz daha fazla parlamasını istiyorum.
Miran? Çok güzel. Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Senin kadar güzel olamaz. Müsaade var mı? Onuru bana bahşedecek misiniz Reyyan Hanım?
Çok güzel Miran. Teşekkür ederim.
Şimdi artık bütün geceyi aydınlatacaksın.
Miran. Aa ama.
Tamam tamam. Anayla oğlunun arasına girmeyeceğim.
Hı.
Tamam. Haydi. Başka zaman yazarsın. Gitmemiz lazım. Araç bekliyor.
Tamam, bir iki bir şey mi kaldı benim? Sen çık, gelirim ben.
Beklerim ben de, sorun değil. Seni izlemiş olurum.
İyi madem. Yapmayayım ben de, o kadar da önemli değil. Çıkayım.
Hadi.
Heyecanlı mıyız bu gece için?
Çok. Hadi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.